Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de size çok güzel bir sürpriz var. Tonguç.
Paket mi yapacaksınız hocam bizi?
TEOG paketi, TEOG seni paketleyecek. Evladım çok az zaman kaldı biliyorsun değil mi?
Evet hocam ya, çok az zaman kaldı.
Bu az zamanla ne yapacaksın?
Hocam herhalde soru çözmeliyim ya da ne bileyim ne yapmalıyım hocam?
Evet. Başka şeyler. Bir sürü çalışacaksın. En değerli zamanın şu zaman. Bak Tonguç, bize Kerem Yılmaz BJK diye Beşiktaş'ta bir arkadaşımız. YouTube'da aradıklarımızı bulamıyoruz. Keşke düzenli süper bir siteniz olsa diye mesela.
Aynen hocam, ben de aynısından şikayetçiyim ya.
Sonra Barış D demiş ki bize soru çözüm videolarınız var mı demiş.
Gerçekten hocam soru çözüm videolarınız var mı?
Ha işte bak onun sürprizi geliyor şimdi bak. Ondan sonra Ömer Faruk demiş ki hocam sizin sorularınız var mı demiş.
Hocam sizin sorularınız var mı?
E tamam sen söyleme, Ömer Faruk söylüyor.
Ha pardon.
Sümeyra Kaynak demiş ki internet sitesinde soru çözümü var mı demiş. Yani şimdi bunların hepsini duyduk, dinledik ve ne yaptık evladım?
Yok hocam yok, ben biliyorum yok.
Biz bir kulak kabarttık evladım. Biz bunlara kulağımızı kabarttık ve dedik ki o zaman yeni Tonguç Akademi.com'da bunların hepsi olsun dedik ve Tonguç Akademi.com'u yeniden açtık Tonguç.
Aa! Aa!
İşte sürprizimiz bu. Tonguç Akademi.com eskisinden çok daha hızlı, hiç şey yapmıyor, aynen hiç takılmıyor ve tak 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 ilerliyor.
Hocam eskisi de yavaştı, bu hızlı mı? Çip mi attırdınız hocam? Harika.
Ve videolar çok düzenli. İçinde neler var biliyor musun Tonguç Akademi?
Neler var hocam?
Bir kere bizim bütün konu anlatım videolarımız, yani en değerli şeylerimiz içinde duruyor ama müfredat sırasına göre. Ve soru çözüm videoları ek olarak var ve konu testleri ek olarak var. Yani yüzlerce soru var TEOG'la alakalı Tonguç ve TEOG'a çok benzer sorular. Ve aynı zamanda bu soruların ve diğer soruların da soru çözüm videoları. Öğretmen acaba nasıl çözüyor bunları? Hani merak etmiyor musun?
Ha.
Öğretmenler, hocalar nasıl çözebiliyor? Onlar akıllı mı çok mu? Hayır evladım. Bu taktiklerin hepsini gösterdik.
Ünite özetlerini hocam.
Ünite özetlerinde de evladım bütün üniteyi tek bir videoda 20 dakikalık, 18 dakikalık, 30 dakikalık videolarda anlattık Tonguç. Ve ondan sonra bütün ünitenin özetini burada yaptık.
Ha. Son üniteler çok önemli hocam ya.
Ve renkli renkli, hiç seni daraltmayacak şekilde yaptık.
Teşekkürler hocam.
Son ünitelerde çok önemli. Son ünitelere, özellikle TEOG 2'den önceki ünitelere çok değer verdik. Tonguç Akademi nasıl kuruldu biliyor musun Tonguç? Türkiye'deki herkese, her tarafındaki illere hizmet vermek için kuruldu. Ve Tonguç Akademi'nin temel bir amacı var Tonguç'cum.
Çok güzel.
Tonguç Akademi'nin amacı eğitimde fırsat eşitliği Tonguç.
Hepimiz eşitiz hocam.
Heh, bunu yaparken biz deli gibi çalışıyoruz.
Halkçılık ilkesi.
Gece gündüz video çekiyoruz sana, hatırlıyorsun.
Evet hocam.
7. sınıf, 6. sınıf, 8. sınıf, 9. hep hiç durmuyoruz Tonguç.
Evet hocam.
8. sınıf videolarını tekrar tekrar çekiyoruz. Ve bunu yaparken bir ekibimiz var Tonguç. Aynı zamanda sorular hazırladık. Bu yeni web sitesi için acayip kaliteli sorular hazırladık.
A takımı.
Ve web sitesi yaptırdık Tonguç. Bayağı uğraştık.
Hocam eskisi de yavaşlama, şimdi süper olmuş galiba.
6-7 aylık bir emeğin sonucunda yeni bir web sitesi kurduk evladım. Bunu yaparken de tabii ki bir maliyetin altına girdik.
Mantıklı.
Krediye girdik, ondan sonra borçlandık ve benzeri. Sonuçta da dedik ki Tonguç, ya Tonguç Akademi amacımız eğitimde fırsat eşitliği dedik.
Evet.
Tonguç Akademi kar amacı gütmeyen kurum olarak kuruldu ve bu şekilde devam edecek. Hiçbir zaman sana Videoların bak %95'i YouTube'da ücretsiz. YouTube'da aç, bütün videoları izleyebilirsin zaten.
Evet hocam.
Ama sitemizde ne var? Daha düzen var, soru çözümleri var, sorular var, ürettiğimiz sorular var.
Düzen var.
Yani nasıl sen kitap alıp soru çözüyorsan aynı onun gibi sorular var. Soruları videomuz, internet sitemiz üzerinden çözebilirsin evladım.
Anladım.
Aynı zamanda web sitemiz çok daha takılmadan akan bir web sitesi oldu. Yani kaliteli.
Harika hocam.
Ve bunu yapabilmek için minimum maliyet talep üzerine bize bir sürü talep gönderdin ya.
Evet.
Sen de hani soru ver, işte bilmem ne ver. Biz dedik ki minimum maliyetli, maksimum faydalı bir paket yapalım dedik. Bu paketi de TEOG sizi paket yapmadan <laughs> biz yapalım dedik.
Tamam.
TEOG'u siz paketleyin dedik. Bak biz de TEOG'u paketledik, senin önüne koyduk.
İnşallah hocam.
İnşallah bunu yiyeceksin. Bir soru bankası fiyatına gibi düşündük bunu. Yani insana kırtasiyeye girince 30-35 liraya bir soru bankası alır ya. Aynı onun gibi bir dönemlik üyelik yapalım dedik.
Tonguç Akademi'ye girsem üye olsam alabiliyor muyum hocam bunu?
Ha. Aynen tonguçakademi.com'a gir, üye ol ve bunu direkt alabilirsin Tonguç. 9. sınıf paketi de yaptık aynı zamanda. Onu da satın alabilirsin.
O kaç para hocam?
O da aynı fiyata. TEOG paketi de aynı fiyata ama sana çok önemli bir sürprizim var.
Nedir hocam?
Bak bunu kredi kartıyla SSL sertifikalı, yani güvenlikli. Hiç çekinme çünkü orada satış sözleşmesi ve benzeri kredi kartı satın alabilirsin. Onaylanmış bir şey. Kapıdan nakit de ödemeyle de alabilirsin Tonguç.
Aa, nakit alabiliyoruz.
Ve bir taşla iki kuş sana. Çok büyük bir sürpriz.
Nasıl hocam?
Diyoruz ki 8. sınıfı alırsan sen bu sene, yani TEOG'dan önce alırsan Tonguç, 9.
Evet hocam.
sınıfta senin oluyor Tonguç'um.
Yüzlerce videom var hocam orada.
Aynen bak 9. sınıftaki 450-500 video da senin oluyor bir anda.
Of.
Yani şimdi 8. 9. sınıfta zorlanmayacaksın demektir. Bunu ilk 10.000 aboneye özel yaptık Tonguç. Herkese yapmayacağız bunu. Sadece ilk 10.000 abone ile sınırlı Tonguç'um. 8. sınıf TEOG 2 paketi alan herkese seneye kullanabileceği bütün derslerin olduğu, edebiyat, dil anlatım, tarih, coğrafya, matematik, fizik, kimya, biyoloji hepsinin olduğu 9. sınıf pakette hediye oluyor Tonguç.
Beden dersi var mı hocam?
Aynen Tonguç'um, beden dersi saçmalama biraz. <laughs> 8. sınıfta da matematik, inkılap, Türkçe, fen hepsi var.
Sorular var, soru çözümü var.
Soru var, soru çözümü var ve benzeri konu anlatımları her şey var.
Süpermiş hocam ya.
Buradan tek taşta iki kuşu vurmanı istiyoruz evladım. Hadi bakalım tonguçakademi.com'a gir, üye ol ve bilgilerin bölümünde paketlere tıkla.
Hemen üye oluyorum hocam.
Oradan da satın almanı yapabilirsin. Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder bakalım. Ve tonguçakademi.com'da video yağmurumuz tüm hızıyla devam ediyor evladım. İnşallah sana faydalı olur. TEOG'dan da çok güzel bir şey yaparsın. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım.
İnşallah hocam. Tonguç Akademi.com'a giriyorum hocam ben şimdi.
tonguçakademi.com bom bom bom. Hadi bakalım.